Aldı aldı, bir de aldı. Gördün mü ikinci kalamayı?
Sana doğru mu yüzüyor yani şu anda?
Merhabalar, 28 Aralık 2023. Mera'ya gidiyoruz. Büyük balık merasına. Yolda sırtı çekiyoruz. Yazılı orkinos için. Alabilirsek canlı o aldığımız yerde indireceğiz. Alamazsak yanımızda iki tane kolyoz var. Onlarla şansımızı deneyeceğiz. Size iyi seyirler. Evet, tekne palayla bir tane yazılı aldık. Oo, LRF'de de <laughs> baya zor.
Hadi ya.
Baksana balığa bak, sanki şey çekiyor, kuzu çekiyor. <laughs> Bak bak bak.
Büyük ya, bayağı büyük.
Çok büyük.
Oo, şuraya bak şuraya. Ha, adam kuşurmuş pardon ya. Bu ne abi ya? <laughs> Bundan hiçbir şey olmaz abi. Sen seversin o büyükleri.
Evet. Neredeyse 2 kiloluk yazılıyım, indiriyorum. Ve aşağıda kuzu var, gördün mü? Orkinos'a bak.
Aa, evet, alt dipte.
Aldı aldı, bir de aldı.
Evet kuzu. Haydi Cenk abi. Geliyor.
Gördün mü ikinci kalamayı?
Sana doğru mu yüzüyor yani şu anda?
Gene bıraktı. İkinci defa aldı, gene bıraktı. Demin kuzunun ağzından aldığım palamutu bu şekilde tekrar indiriyorum. Durdu.
Ne oldu ya?
Yok, geliyor geliyor.
Ha ha.
Çok güçlü.
Benimkine de vuruyor. Cenk abi diğerine de vuruyor. Ama almadı daha.
Kaldır yukarı, ben 15 tur sarmıştım. Sen dipteysen. Aslında alırım da. Kemer lazım.
Kemere bana ver, ben o anda sen kemere tak.
Gel. Nerede kemer?
Delirdi.
Ama çevirmeye çalış kolu da. Evet, evet. Abi, ama yukarı kaldırırken yavaş. Vurdurma. Öyle yavaş, evet.
Hadi sar sar.
Gidiyor. Hadi oğlum. Al, al, git git git, hiç önemli değil.
Kalaman ayarı çok iyi. Bir o alıyor bir biz alıyoruz.
Oo, al abi. Devam et. Bu bırakmaz.
Ama kemer işe yarıyormuş ha.
Tabii oraya
Çok iyi bir şeymiş kemer. Sen kakıcı falan hazırladın mı yok? Kakıcı falan hazırladın mı?
kakışmış.
İkisini de getir. Duruma göre bakarız.
Cenk abi.
Gördüm, aynayı gördüm. De senin ipi de almışım.
Benimki de almışsın evet. Aynayı gördün mü?
Aynayı gördüm. Kuzu.
Kepçe değil mi Cenk abi?
Evet, önce kepçe ama hemen kaldırma. Tamam, kepçe girdin mi bekle.
Cenk abi bu bayağı büyük yeri kuzu.
Evet, önce kepçe yapacağız. Evet. Sen de.
Aldık be.
İşte budur be.
Aldık.
<laughs> Gel. Gel. Gel.
Oh.
Aldık.
Çak. <laughs> Süper.
Aldık be Gökhan. Sonunda.
Ölüye geldi. Sen dedin ya ben bunu hiç kaçırmadım, bu sizden kaçırmadım dedin.
Ben hiç kaçırmadım daha. Hiç kaçırmadım daha.
Aynen öyle oldu. Valla tebrik ederim, süperdi ya.
Evet, avı sonlandırdık. Bir tane kuzumuz var.
Uzun zamandır manuel makineyle çekmek istiyordum. Bugünmüş. Gökhan'la birlikteydik. Gökhan kaçırdı. Kaç tane kaçırdın?
Ben bir tane kaçırdım Cenk abi.
Aha.
Sen iki tane kaçırdın.
Alanya'da yine mükemmel bir hava. Sıcak. Deniz suyu sıcaklığı 21 derece halen. Ama güzel bir hava oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki avda görüşmek üzere.